Evet, Galatasaray futbolcular sağlık kontrollerinden geçiyor. Yeni sezon hazırlıklarına başladı. İlk maçı Şampiyonlar Ligi ön elemesinde olacak. Ee, Savaş Çorlu'ya hemen editör arkadaşım Evren bana şöyle bir sufle verdi. E, dün programda Haldun abi Galatasaray'ın mevcut kadrosu şampiyonluğa oynayabilecek bir kadro. Yeter ki birkaç e, takviye yapılsın ifadelerini kullandı. Savaş Çorlu ne dersin?
Bir defa gidecekler kalacaklar belli olması lazım. Dün e, Haldun abi öyle söylemiş. Ben izleyemedim tabii ama en önemli mevkilerin adamı yok daha henüz. Yani on numaran sekiz numaran yok. Şampiyonluğa oynuyorsanız burası önemli. Birkaç tane herhalde belirtti Haldun abi orada. Yani birkaç isimle beraber. Şimdi burada ne var mesela?
Tabii tabii bir, bir iki
Bir, bir
Yani ben
transferle birlikte.
sekiz numara, bir on numara. İyi bir sol bek.
şun, şunu söylemeye çalışmıştım. Bir şey yapayım, onun üzerinden devam et Savaş. Şu anda Galatasaray'ın elinde bir kadro var. Yani Şampiyonlar Ligi eyvah yandık falan denilecek durumda değil demeye çalıştım.
Kara tablo değil.
Yani kara tablo yok. Onu anlatmaya çalıştım. Yani bir kadrosu var Galatasaray'ın şu anda. Tabii ki, he, tabii ki.
Şu anki kadro bile yirmi bir artı dört galiba, yirmi beş, dört tane genç oyuncu. yirmi bir Temmuz'daki Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı için yeterli. Oraya sıkarsan bir on numara bile takım içinden çıkarırsın.
İşte onu söylemeye çalıştım.
Çünkü Feghouli'yi oynatırsın oraya. yüzde yüz katılıyorum. Yani teknik direktörün belli değil daha henüz. Başkanın belli değil. Böyle bir ortamda Galatasaray şu anda olabileceğinin en iyisini yapıyor. Oğulcan da Şampiyonlar Ligi hayaliyle geldiğini ifade ediyor röportajında. E, transferini olurken büyük fedakarlık yaptı. Belki e, U Ç K'den sonra almış olduğu bir ceza vardı. bir milyon iki yüz milyon. Bunu da kendisi transfer taksitlerinden ödeyecek. Yani Galatasaray'da oynamak isteyenin, oynamak istemenin biraz maliyetli oldu galiba Oğulcan'a. Ama e, bu kadroda, bu şartlarda tabii teknik adam belli değil. Eğer Fatih Terim de bu kadronun içinde olursa o zaman Şampiyonlar Ligi ön eleme için fazlasıyla yeterli derim Haldun abi. Ama Fatih Terim yoksa yeni gelen teknik adam e, bu oyuncuları tanıması, e, gidecekler, gelecekler, e, o sıkıntı olur. Yani bu şu anda yeni bir X bir hoca gelirse Şampiyonlar Ligi için kadronun yeterli olduğunu söyleyemem o zaman ya. Çünkü bambaşka bir hal olacak. Yani her şey yeniden sıfırdan başlayacak. Hangi oyuncuyu tanıması?
Ha ben şöyle Savaş, eldeki kadroya baktığımızda kalede Muslera, sağ tarafta Yedlin, Luyindama Marcao,
Evet.
Solun
Ömer Bayram, yani imza at, atıyor. Taylan, yani şu anda sol yok diye söylüyorum. Taylan, Aytaç, Emre Kılınç, Emre Akbaba bu ortada. Ee, Oğulcan Feghouli var bir tarafta, daha gitmedi. Ön tarafta Muhammed Falcao, Diagne var hala kadroda. Bir tarafta da Kerem Babel var. Yani bu elde, elde kadro.
gelenler var. Jesse geldi, Yunus geldi, gelenler var.
Ha, onları onları buraya not aldım. Emin Bayram, e, Jimmy Durmaz, Seki Dika, Yunus. E, a,
Burada bir tek beni düşündüren sol bek. Hep söylüyorum. Şu anda Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı sol bek.
hay hay anlatma anlatmak istediğim yani bak yani Galatasaray
yüzde yüz bu kadro
Bir hemen yarın maç olsa çıkacak kadrosu var.
çıkacak kadrosu var Galatasaray'ın.
var. Yarın da rakibi belli olacak. İnşallah iyi bir kura, şey kura diyorum, rakip belli olacak. Orada e, belli olsun rakibi de. İyi bir rakip çıkarsa yirmi bir Temmuz'da Galatasaray bence bu önelemenin ilkinden başarıyla çıkar. Sol bek sıkıntısı var, sol bek çalışması var ama e, şuradan söyleyebilirim. Emre Akbaba ile Ömer Bayram imza attı derken şapkadan Emre Taşdemir çıktı. Bugün Emre Taşdemir imzalıyor. Bunu da buradan söyleyelim. Yani kimse beklemiyordu.
Emre Taşdemir de.
E o zaman zaten bizim işimiz daha da kolaylaştı. Yani
Evet.
Şimdi ben onun üzerinden söyledim.
orada da bir sol bek de var.
Kimse beklemiyordu. Ben buradan söyleyebilirim. Emre Taşdemir bugün Ömer Bayram ve Emre Akbaba'dan önce
Süper.
Emre Taşdemir de önümüzdeki sezon kalacak.
imzalıyor. İmzaladı. Yok. Bu, bugün bir artı bir yıllık sözleşme imzalıyor. İlk duyuracağımız isim bu yeni imzalardan Emre Taşdemir olacak.
Emre Taşdemir çok güzel. Ee, yani e, çünkü Emre Taşdemir de kararsızdı Galatasaray. Ee, Fatih Terim pek şey yap yani
Evet.
Ee, Fatih Terim hep sıcak baktı. Hatta geçtiğimiz hafta menajeri Mehmet Ali Çalışkan açıklama yaptı. Biz dedi Galatasaray'dan haber bekliyoruz dedi. Ben de tamamen gözden çıkarmış. Müzmin bir sakat olarak gözüküyordu ama yabancı kontenjandaki belirsizlik yerli oyuncular elindeki de eğer Emre Taşdemir burayı bilen, Galatasaray'ı bilen, milli takımda forma giymiş bir oyuncu her ne kadar müzmin sakat olsa da iyi bir yedek olabileceğini düşünüyor. Sonuçta Ömer Bayram, Emre Taşdemir oraya bir tane as bir sol bek alındığı zaman, iyi bir sol bek olduğu zaman iki tane yedek olmuş olacak yine yani.
yine tabii.
Ama sürpriz yani. Bu Galatasaraylılar için sürpriz oldu. Kimse beklemiyordu çünkü yani.
Evet, ben açıkçası benim için de sürpriz oldu. Şöyle yani Emre Taşdemir'in sık sakatlanması, e, dalgalanan bir performansı, grafiğinin bir aşağıda bir yukarıda olması, yoksa kalitesinden değil. E, Fatih Terim'in de e, yani daha net e, stoperler istediği konusunda bir bilgi gelmişti. Demek ki e, hani eldeki e, kuş e, <laughs> daldaki kuştan daha önemliymiş demek ki, öyle düşünün.
Evet. <laughs> Lütfen iyidir. Bunu şimdi Galatasaraylı arkadaşlarımız, izleyiciler bizi izler. Nereden çıktı falan diyecekler. Ömer Bayram ve Emre Akbaba daha imzalamadı ama bugün Emre Taşdemir imzalıyor. Yani ilk imza içeriden Emre Taşdemir.
Ama onlarla da anlaşma yapılmış değil mi Savaş?
Tabii.
Anlaşma yapıldı.
Yani Emre.
Cumartesiye kadar herhalde yetişir.
Evet.
Çünkü e, ama Emre Taşdemir'in bundan öne geçmesi benim için sürpriz oldu.
Evet. Ya.
Emre Taşdemir üçüncü planda bekliyordum ben yani. Burada Ömer, Ömer de Emre Akbaba'yla da bir artı bir e, bugün imzalar, sözleşmeler hazırlanıyor şu anda çünkü kulüpte.
Bir artı bir yıllık değil mi?
Başkan da orada çünkü. E, bugün akşam herhalde açıklarlar.
E, orada ta, çalışma da var zaten. E, yani Alex Moreno'yu e, herhalde e, düşünüyorlar ki yani olacak gibi görünüyor.
Şöyle beş başkan adayında o sol bek için birer tane farklı alternatifleri var. Orada biraz biraz
Ha birer tane.
Alternatifler belirlendi.
tabii. Yani orada e, başkan adayına bağlı. Çünkü Fatih Terim'in sol bek için evet Alex Moreno doğru. Ama diğer başkan adaylarının da o sol bek mevkisinde bir ya da iki tane düşündükleri isimler olduğunu biliyorum. Yani orada seçme yapacaklar. O yüzden şu anda teknik direktörü tam net olmuş olsa ki bence iki başkan adayı Fatih Terim'e çalışacak ama diğerlerinin düşüncesi yerli, yabancı onlara bir şey yok. O yüzden de sol bek konusunda on numara konusu da bazılarına göre mesela Hakan Çalhanoğlu, yabancı isimler var.
Hı hı.
İyi bir sekiz numara.
Ya tabii Hakan Çalhanoğlu e, konusunda bir cümle söyleyebilir miyim? dört buçuk milyon euroya çıktı. Gerçi tabii vergileri falan var ama dört buçuk milyon euroya çıkan bir oyuncudan bahsediyoruz. Milan dört buçuk çıktı. Henüz daha evet demedi Hakan Çalhanoğlu. Şimdi böyle bir oyuncuyu Galatasaray'da yani başkan adayları bir iki tane başkan adayı söylüyor, on numara e, düşünüyoruz. Türk milli falan deyince zaten Hakan da doğru, yani ismi Hakan'la başlıyor demedikleri kalıyor yani o kadar.
Hı hı. Baş harfi H.
He, bunun nasıl e, altından kalkılabilecek? Yani şimdi bir taraftan Falcao'nun maliyeti eleştirilirken bir taraftan.
Şimdi onu soracağım Haldun Domaç. E, fal sıcak bir gelişme olduğu için aynı zamanda hem Falcao Covid on dokuza yakalandığı açıklandı.
Evet.
Aynı zamanda e, Sayın Başkan Mustafa Cengiz de Falcao'nun transfer dönemiyle ilgili pişmanlık yaşadığını söyledi. Şimdi olsa daha sıkı pazarlık yapardım. Galatasaray'da görev aldığım süre içerisinde pişman olduğum e, transferlerin başında gelir Falcao transferi dedi. Ve menajerlerin de bunda çok büyük katkısının olduğunu söyledi.
Bir tek şey söylemiş. Biraz daha söylemesi net, kandırıldım demesi lazımdı. Mesela Aziz Yıldırım bunu geçmişte söyledi, kandırıldım demesi lazımdı.
İma etti. Evet.
O süreçle ilgili Abdurrahim Albayrak'ın e, vermesi gereken hesap bana hala bu yeni dönemde seçim yarışında oldukları için çok fazla şey söylemek istemiyorum ama o süreç Galatasaray'da çok karışık bir süreç. Önümüzdeki yıllarda yönetim değişmesi halinde Falcao transferi çok kurcalanır. Bak menajerlere vurgu yapmış orada. Üç tane menajer var. Maliyeti yüksek. Ee, önümüzdeki günlerde eğer yönetim değişirse, Abdurrahim Albayrak olmadığı bir yönetim gelirse Falcao transferi çok konuşulur. Maliyeti, menajerleri, başkanın orada mesajı aslında çok net yani. Burada ben e, kazıklandım demeye getiriyor. Üç tane menajer var diyor. O günün şartlarında çok büyük baskı vardı ama bir buçuk ay, kırk beş gün, elli gün Falcao ile yatıp Falcao ile kalkıldı. O sürede artık ilginç şeyler oldu biliyorsun. Medyaya servis edilen bir fotoğrafla beraber başladı. Ondan sonra mecbur kalındı. Sonra medya suçlu oldu. Her zamanki gibi medya suçlu oluyor biliyorsunuz bu işlerde. O yüzden Falcao transferi, evet, Hakan Çalhanoğlu transferi için şimdi Metin Bey isim vermedi ama ekibiyle görüştüğümüz zaman çok net isim veriyorlar. Hatta rakam da söylediler bana. dört milyon euroya biz anlaştık diyorlar. Hırvat bir menajeri varmış. İsmini de söylediler. Hırvat menajeriyle bir yakın temaslar olmuş. Resmi olarak İstanbul'da görüşecekti. Bilmiyorum görüşüldü mü? Ama dört milyon euro ise Feghouli'nin aldığı paranın altında baktığın zaman bonuslarla falan. Şimdi bu, bu transferin herkes şu boyutunu konuşuyor. kırk milyon euro diyor Burak Bey mesela, biz bütçe ayırdık. Bir daha transfer bütçesi belli olmadı. Galatasaray şu an eksi de bunu kimse biliyor mu? Galatasaray şu anda sekiz yüz elli bin euro Tudor'dan bir milyon iki yüz elli bin, iki yüz bin euro da Oğulcan Çağlayan'ın Rize Spor'a ödenmesi gereken şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nda transferi açman için paraları yatıracaksın. Ve sana e, henüz daha transfer limitleri açıklanmadı. Bunlar açıklandığı zaman dört milyon, beş milyon euro Galatasaray için çok lüks olabilir. Sadece Galatasaray için değil, diğer takımlar için de aynı şey geçerli.
İşte onu anlatmaya çalıştım ben. Şimdi Galatasaray diyor ki bizim bütçemizi diyor, maaş bütçemizi kırk milyon euroya indirmemiz lazım diyor. Yani yüzde yirmi indirimle yani işte elli beş civarındayız, kırka geleceğiz diyor. Şimdi kırka gelmen için bir kere e, bazı oyuncularla vedalaşman lazım.
İsimler de belli.
Falcao bir, Diagne iki, Feghouli üç, iki nokta dört milyon euro Diagne.
Diagne o kadar maliyet değil. Daha fazlasını alan var.
Ay tamam da.
Babel.
Ha? Ya,
Diagne'nin şeyi var. Babel'in mesela herkes iki buçuk milyon euro olarak biliyor.
yo yo biliyorum canım, biliyorum.
Babel.
Yani bonuslarını falan diyor, saymıyor.
Onu bir önümüzdeki sene işte o yönetim değişince bunların hepsi çıkacak ortaya.
Şimdi ne oluyor? Ee, kırka inmen gerekirken sen yani üç dört oyuncuyu, çok yüksek maliyetli oyuncuları göndermen gerekirken öbür taraftan Hakan Çalhanoğlu dört milyon euro diyor mesela Savaş.
Evet.
Nasıl dört milyon euroyu tekrar üstüne bindireceksin? Sen bir yandan göndermeye çalışıyorsun. Mesela Falcao hayatta gitmez. Ya ben söylüyorum, kesin gitmez.
Onu soracağım.
Yani
Bak e, Milan'ın dört buçuk milyon euro verdiği yerde Hakan Çalhanoğlu'nun dört milyon euro gidiyorsan bunun mutlaka bir bonusu da vardır.
Kalacak mı, gidecek mi?
Bundan hiç bahsedilmiyor mesela. Biz dört milyon euro diyor e, anlaştık. Anlaştık demiyor da görüştük diyor. Daha imza yok. Menajerle bir temas var ama dört milyon euro Hakan Çalhanoğlu'nun transferi biraz zor biter. Yani herhangi bir takıma gitse bunun imza parası falan daha yukarı olur. Galatasaray'da Avrupa'da bir takım yani.
ya oyuncunun şuna her zaman ben ayrı bir yer ayırıyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Oyuncunun genel anlamda oynamak istediği bir takım da var. Yani her zaman o ayrı bir konudur. Yani şöyle söyleyeyim. X yerde beşe oynayacağına işte sevdiği yerde üçe oynar. üç buçuk. Örnek mi istiyorsun? Mesut Özil. Yani orada.
Ama şu an Hakan için dönemi mi?
Ha değil de şunun için söyledim ben bunu. Şöyle değil ama. Yani Hakan Çalhanoğlu'nun kafasında bir gün Galatasaray'da oynamak zaten var.